AYBÜ Tarih Topluluğu olarak düzenlemiş olduğumuz bahar dönemi konferanslarımızdan Konjonktür, Tarih ve Tarihçi, Tarih Metodu üzerine bir konuşma başlıklı programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Hacettepe Üniversitesi'nde görev yapmakta olan ve bu minvalde çalışmalarına devam eden Sayın Hocamız Profesör Doktor Ramazan Acun'dur. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Davetiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Sayın Hocam, ilk olarak bizlere konjonktürün ne olduğundan ve konjonktürün tarih ile tarihçi arasındaki ilişkisinden söz edebilir misiniz?
Tabii güzel soru. Konjonktür daha çok ekonomistlerin kullandığı bir kavram. İşte bir ülkenin ekonomik hayatının yükselme ve alçalma yönünde gösterdiği inişli, çıkışlı, dalgalı hareketlerin tümüne konjonktür deniliyor. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde de geçerli bir durum isim olarak yer alıyor. Geçerli durum, her türlü durumun ve şartın ortaya çıkardığı sonuç şeklinde iki anlamda kullanılmış. Ama konjonktür kavramını asıl tarihçilerin literatürüne sokan Fernand Braudel. Biliyorsunuz onun Akdeniz ve Akdeniz Dünyası isimli bir kitabı var. Orada şöyle bir kavramlaştırma yapıyor. Tarihi zamanı üç kategoride ele alıyor. Birincisi yapı. İkincisi bu uzun dönemleri ele alıyor. İklim, coğrafya, teknolojideki değişimler, ekonomik durum, nüfus gibi çok uzun dönemde değişen olguları bu kapsamda değerlendiriyor Braudel. Orta vadeli zamanı ise konjonktür diyor. Bu konjonktürde biraz önce tanımladığımız gibi 25 ila 50 yıl içinde değişen bazı olayların bir araya gelmesiyle oluşan toplu duruma deniyor. Bir de en üstte de olay var. Bu günlük olarak ortaya çıkıp kaybolan her türlü olaya deniyor. Yani üç şey var. Yapı, konjonktür ve olay. Yapı ve konjonktür günlük olarak meydana gelen olayları belirliyor. Dolayısıyla burada konjonktür son derece önemli hale geliyor. Yani yapı da önemli ama konjonktür daha çok tarihçilerin çalıştığı alan. Yani uzun dönemdeki çalışmalar büyük ekip çalışmaları halinde yapılıyor. Ama konjonktürel çalışmaları tarihçiler de yapıyor. Yani söylediğim gibi konjonktür tarihçiler açısından son derece önemli bir kavram. Tarihçilerle ilgisi bu şekilde ama konjonktürün bir de pejoratif bir anlamı var. Yani halk arasında kullanılan bir anlamı var özellikle tarihçilik bağlamında. İşte şöyle deniyor, Google taraması yaparsanız da görürsünüz. Ya bu tarihçiler konjonktüre göre davranan insanlar. Yani tutarsız insanlar. Konjonktür değiştiği zaman bunların davranışları ve yazdıkları da değişiyor. Bu tarihçiler ikiyüzlü insanlar, güvenilmez insanlar. Yani nabza göre şerbet verirler filan anlamında. Bu şekilde webde birçok sayfa gördüm. Sonra ben bunu bir araştırmak istedim. Yani gerçekten böyle mi tarihçiler Tutarsız insanlar mı? Konjonktüre göre mi davranıyorlar veya yazıyorlar? Bunu merak ettim ve bu yönde Belleten dergisi üzerinde tarihçilerin biliyorsunuz en önemli platformlarından birisi. Hatta en uzun soluklu platformu. Türkiye'de akademik tarihçilerin yazdıkları bir dergi Atatürk'ün talimatıyla çıkarılmaya başlıyor. 1937'den günümüze kadar devam ediyor aksamadan. Dolayısıyla bu dergi üzerinden bahsettiğim kafamda oluşan tarihçilerin konjonktüre göre mi yazıyorlar veya konjonktüre göre yazdıklarına dair hipotezi test ettim Belleten dergisi üzerinde. İşte bugün bu konuşma bu yaptığım analiz sonuçları üzerinde olacak. Yani o çerçevede bir konuşma yapacağım.
Peki hocam, her şeyden önce tarihçi kimdir?
Tarihçinin konjonktüre göre yazıp yazmadığını anlayabilmemiz için önce tarihçinin kim olduğunu bilmemiz lazım. Burada tabii bunu biliyor gibi düşünebiliriz. Ya tarihçi tanımlamaya ne gerek var? Hani tarihçi, tarih yazan kişi diyebiliriz kısaca. Ama ben biraz bunu sosyal psikolojik açıdan bakacağım. Sosyal psikolojide kimlik teorisi var. Bu kimlik teorisine göre bireysel kimlikler insanların sosyal ilişkilerinden oluşan bir yapı, öyle diyelim. Yani bir insanın bireysel kimliği ilişkide olduğu organize ilişkilerin bütünü. Sosyal psikologlar bu şekilde tanımlıyor. Ve bu kimlikler de rol bazlı olabiliyor. Yani tarihçilik rol bazlı bir kimlik. Ama başka rolleri de olabilir insanların. Mesela işte aile içinde bir baba olabilir, anne olabilir veya ailenin bir başka ferdi olabilir. İşte bir topluluk içinde topluluk yöneticisi olabilir, değil mi? AYBÜ Tarih Topluluğu, işte topluluk üyesi olabilir veya topluluk yönetim kurulunda olabilir, başkan olabilir, başkan yardımcısı olabilir. Yani bu bireysel kimlikler rol bazlı. Tarihçilikte bir rol bu çerçevede ve her rolün bir kimlik standardı var. Yine sosyal psikologların kimlik teorisine dayalı olarak yaptığı açıklamaya göre söylüyorum. Bu kimlik standardı da bireyin o kimliğe yüklediği anlam. Tarihçiliğe biz ne anlam yüklüyoruz? Kimlik standardı bunu ifade ediyor. Tabii ki sadece anlam değil, bir de beklentileri de karşılıyor. Beklentiler de bu kimlik standardının içinde. Şöyle söyleyelim, kimlik standardı bir kişinin bir role yüklediği toplumun beklentilerine uygun olduğunu düşündüğü anlamdır. Bireyin bir role bağlı olarak gerçekleştirdiği etkileşimler sonucu öğrendiği ortak anlam ve beklentiler ama aynı zamanda bunun toplumun beklentilerine uygun olduğunu düşünüyor. Tarihçilikte söylediğim gibi rol bazlı, role dayalı bir kimlik. Yani biz tarihçilik yaparken bir rolümüz var, tarihçi rolümüz ve bu rolünde bir kimlik standardı var. Tabii kimlik kim olmalıyım veya hangi rolde olmalıyım şeklinde ifade edilebilecek geleceğe dair beklentiler de kimliği şekillendiren önemli bir mekanizmadır.
Yani demek ki birden çok rol olabilir ve bu rollerin standardı olabilir. Ancak bu standartlar çakışma halinde olabilir. Mesela şöyle diyelim, bir tarihçi, akademisyen ama aynı zamanda bir bürokrat olabilir. Ve bu bürokrat rolüyle tarihçi rolü veya akademisyen rolü birbiriyle çatışma halinde olabilir. Şimdi tekrar Fernand Braudel'in tanımlamasına gelirsek, bu Fernand Braudel konusunda Immanuel Wallerstein bir makale yazmış. Fernand Braudel, Historian Homme de la Conjoncture diye. Yani burada Immanuel Wallerstein şöyle diyor. Fernand Braudel aslında konjonktür insanı. Yani içinde bulunduğu işte Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı geçiyor. Sonrasında Soğuk Savaş dönemi başlıyor. Fernand Braudel Fransa dışına çıkıyor. Orada bir hayat oluyor filan. Hep bütün bu farklı konjonktürlerde onun düşüncesinin nasıl değiştiğini analiz ediyor Immanuel Wallerstein. Benim gördüğüm Türkiye'de bu konuda bir çalışma yok. Wallerstein'in bu çalışması da yani konjonktürlerin, tarihçilerin kimliğinin oluşmasına etkisini araştıran tek bir makale, bunu biliyorum. Ben de bir kişi değil de bunu bir toplu olarak tarihçi grubu üzerinde, Türk tarihçilerinin üzerinde incelemek istedim. Acaba Türkiye'deki sosyopolitik ve ekonomik konjonktürler tarihçileri nasıl etkiliyor? Biraz önce bahsettiğim kötü anlamda mı etkiliyor? Yani tarihçiler konjonktüre göre yazıyor, tutarsız insanlar, ikiyüzlü insanlar gibi mi? Toplu olarak tabii, bireysel olarak değil, bir birey olarak değil. Söylediğim gibi bunu incelemeye çalıştım ve bunu da Belleten üzerinden yaptım. Yani demek ki tarihçi rol bazlı bir kimlik ve bu kimlikte bu organize ilişkiler değiştikçe, yani konjonktür değişince kimliğinin değiştiğine dair bir varsayım. Bunu incelemek istedim. Tarihçiler grup olarak Türkiye'de uzun dönemde Türkiye'de oluşan sosyopolitik ve ekonomik konjonktürlere göre mi davranıyorlar? Sorun buydu. Ve bu sorumu test edebilmek için dediğim gibi Belleten dergisini kaynak olarak seçtim. Belleten dergisinde yazılan makalelerin başlıklarına, makalelere odaklaştım. Ve burada konjonktür duyarlı ve konjonktür duyarsız olarak 3 kavram belirledim. İşte bunlar Türk, Osmanlı ve Atatürk. Bunlar biliyorsunuz ilk ikisi devlet ismi, Osmanlı Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Atatürk de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Bu kavramlar konjonktürlere göre duyarlı olduğunu varsaydım ve bu kavramların Belleten dergisinde yayınlanmış olan makalelerin başlıklarında geçme sıklığına baktım. Bu noktada bir ekran paylaşımı yaparsam belki daha anlamlı olabilir. Gördüğünüz gibi Türk kavramı Milli Devlet kurulmuş 1923'te ve Atatürk dönemi, kuruluş dönemi, Cumhuriyet'in, devletin bütün kurumlarıyla yerleştiği bir dönem ve milli mücadele Türk unsurlarına dayalı olarak yapılmış. Dolayısıyla bu kuruluş döneminde gördüğünüz gibi Türk kavramı ağırlıkta ve konjonktürlere göre de zaman zaman yükseliyor. İhtilal dönemlerinde mesela 1960'ta, 1980'de bazı dönemlerde yükseliyor, bazı dönemlerde azalıyor ama şöyle bir trend dikkatinizi çekiyordur. Bakın şuradan başlıyorum şöyle. Azalan bir eğilim çok net görünüyor. Şimdi bir de Osmanlı kavramına bakalım. Osmanlı kavramı işte bir imparatorluk çökmüş ve yeni bir şey kurulmuş. Osmanlı başlangıçta çok az kullanılıyor ama günümüze doğru geldikçe 2000'ler ve sonrasına büyük oranda artıyor. Burada da tam ters bir eğilim var gördüğünüz gibi. Yani kuruluş dönemi konjonktürü ve işte bugünkü son 20 yıldır oluşan konjonktürler görüyorsunuz bu kavramları ne kadar farklı kullanımına yol açıyor. Bu da iki kavramın ilişkilerine bakıyoruz. Burada çok net olarak görebilirsiniz. Mesela bu işte 2000'ler sonrası Türk kavramının kullanımı, Osmanlı kavramının kullanımı, kuruluş döneminde Türk kavramının kullanımı ve Osmanlı. Çok büyük, net farklılıklar var. Bir de Atatürk bakalım. Üç kavram demiştim. Bir de ona bakalım. Şimdi burada da Atatürk isminin dağılım sıklığını görüyoruz. 1940-1950 arası bir boşluk var. Yani Belleten bu dönemde yayınlanıyor ama bir boşluk var. Şu hemen 1940 sonrasında bir makalede ismi geçiyor. Bir yazıda diyelim çünkü o bir makale değil, bir Atatürk bibliografyasına bir ek yapılmış yabancı bir yazar tarafından o. Onu saymazsak bu 1940-50 arası tamamen boş. Ama bazı noktalarda çok yükseldiğini görüyoruz. İşte 1960-1980 ilk ihtilal askeri darbe dönemlerinde oluşan konjonktürlerde çok sık kullanıldığını görüyoruz. Bir de çok önemli bir boşluk da bu 2000 sonrası görüyorsunuz. Bu 2014 yılında bir tane var. Ondan sonra yani 2022'ye kadar başka hiç yok. O yüzden hiç burası boş görünüyor tamamen. Bundan sonrası da boş bir 10 yıl. Dolayısıyla bugünkü konjonktürde de yani günümüzde oluşan 2000'lerden sonra oluşan konjonktürde de aynı İnönü döneminde oluşan Milli Şok dönemindeki konjonktür gibi burada da Atatürk kavramını bir tane, bir makale hariç 20 yıl içinde sadece bir makalenin yayınlandığını görüyoruz. Yani bu bana göre tarihçilerin konjonktüre göre davrandıklarını veya konjonktüre göre yazdıklarının çok net veriye dayalı ispatı. Şimdi burada soru şu, neden böyle oluyor? Yani tarihçiler o biraz önce bahsettiğim web sayfalarında geçtiği gibi bu insanlar ikiyüzlü mü yoksa başka daha bilimsel bir açıklaması olabilir mi? Hani halktan insanların veya popüler diskurda kullanıldığı gibi mi? Yoksa bunun daha akademik bir açıklaması var mı? Şimdi ben biraz önce söylediğim gibi burada kimlik teorisine biraz odaklaştım ve sosyal psikolojiye girdim. Şimdi biraz önce söylediğim gibi kimlik, organize sosyal ilişkiler bütünü bir role bağlı olarak yapılan. Şimdi konjonktür değişince tabii ki ilişkiler de değişiyor ve kimlik de değişiyor. Yani aslında bu tabii bir süreç. Dolayısıyla yani tarihçiler ben ikiyüzlü olayım veya ne bileyim tutarsız davranayım diye değil. O içinde bulunduğu konjonktürde bir kimlik oluşuyor, tarihçi kimliği, bir standardı oluşuyor Ve tarihçiler bu standarda uygun davranıyor. Olan olay bu. Bunun açıklaması bu. Tabii bunun tarih metoduyla ilgisine ve tarih metoduna gelelim isterseniz burada.